Özdeş kondansatörler şekildeki gibi bağlanmıştır. X kondansatörün yükü 3Q olduğuna göre Y kondansatörün yükü kaç Q'dur diye soruyor bize. Arkadaşlar başta bir noktalayalım bunları. A desek, buraya B desek bir şeyimiz yok. B oldu ama burası da C olsun. A ile B arasındaki eşdeğer sığalara bir bakalım. A'dan C'ye bir tane kondansatörüm var. Arkadaşlar sonra C'den B'ye iki tane kondansatörüm var. Bunlardan birisi Y. Dikkat edin. Ve arkadaşlar ne oldu? Bunlar paralel bağlandı. Hatta şunu da şu şekilde gösterelim size kolaylık olsun diye. A'dan C'ye bir tane vardı. Bir kondansatör. Sonrasında arkadaşlar A'dan B'ye iki tane kondansatör var. Şu şekilde gösterelim. Bu arada şu şekilde olsun. İki tane kondansatörümüz vardı ve bunlardan birisi de X'ti ve yükü 3Q'ydu arkadaşlar. Bunlar özdeş kondansatörlerdi ya. Ben her birinin sığasına 3C diyeyim. Bana kızar mısınız? Zannetmem. Hepsine 3C dedim çünkü sığalar 3C olsun dedim. Sonra arkadaşlar bakın burada paralellik var. Şu iki sığ arasında. Ne olacak arkadaşlar? V'leri eşittir bunların. V'leri eşitse Q eşittir civcivden. Bunlar yüklerine göre paylaşacaklar. Yani burası da 3Q olacak. Yukarıya baktığımızda arkadaşlar eşdeğer sığayı bir hesaplayalım. 3, 3, 6. 3C ile seriler arkadaşlar. Ne oldu? AB arası 2C oldu. O zaman buraya da 2Q'luk bir yük miktarı düşecek. Arkadaşlar serilerde ne oluyordu? Toplam yük miktarları değişmiyordu. Yani bu AC arasıyla CB arasına 2Q, 2Q yük düşecek. Sonrasında arkadaşlar paralellerde bunları paylaşacak. Çünkü 3C 3C idi. Direkt yükleri oranında paylaşıyorlardı. Eşit olduğu için QQ paylaşmış olacaklar. Y kondansatörüne düşen yük bir tane Q olmuş oluyor. Cevabımız da A seçeneği gelmiş olacak.